Herkese merhabalar, ben Anıl Ardıç. Size bir dakikada Green Card'a nasıl başvurulur onu göstereceğim. Buyurun, zaman kaybetmeden başlayalım.
Hemen web sitemize giriş yapıyoruz. Linkini aşağıdan bulabilirsiniz. Devam ediyoruz girişimize. Burada giriş kodunu, doğrulama kodunu dolduruyoruz. Daha sonra karşımıza böyle bir form çıkıyor. Bu formu dolduruyoruz. Cinsiyet, doğum tarihi, doğduğunuz şehir, daha sonra doğduğunuz ülkeyi işaretliyorsunuz. Daha sonra fotoğraf ekliyorsunuz. Daha sonra adres. Ben rastgele yazıyorum. Doğru adresi yazmaya dikkat edin. Doğru posta kodunu yazmaya özen gösterin. Ve ülkenizi yazıyorsunuz. Telefon numaranız, mail adresiniz, eğitim durumunuz, medeni haliniz, çocuğunuz varsa çocuk sayınızı yazıyorsunuz. Bir sonraki sayfa doğrulama sayfası. Buradaki bilgilerin doğru olduğundan emin olun ve devam edin. Daha sonraki sayfadaki numaraları saklayın. Çekiliş sonucunda o numaraları kontrol edeceksiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup beğenmeyi sakın unutmayın.